Merhaba Burcu.
Merhaba Aslı.
Herkese merhaba. Tempus Psikoloji ile PsikoGündem sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağız Burcu?
Bugün narsistik manipülasyonu konuşacağız Aslı.
Evet, ilginç bir konu. Peki anlatmadan önce ben mutlaka bir şey hatırlatmak istiyorum değerli izleyici ve dinleyicilerimize. Ee, bizi e, ta, abone ol butonundan takip etmelerini ve bizim yayınlarımızdan bu şekilde haberdar olabileceklerini söylemek istiyorum e, konuya girmeden. E, peki bize anlatır mısın? Nedir bu narsistik manipülasyon Burcu?
Ee, Aslı, e, literatürde manipülasyonu araştırdığımızda daha çok e, istediğini elde etmek için manipülasyon teknikleriyle karşılaşıyoruz. E, başkalarını kontrol edip arzusu dışında istediğini yaptırmak hayatımızda karşılaştığımız en şahane <laughs> özellik gibi görünüyor olabilir tabii. E, ama bunun temelinde aldatma ve hilekarlık yatıyor maalesef. E, bir ilişkiyi sağlıklı sürdürmek adına asla atılmaması gereken bir adım.
Hı hı. Anlıyorum Burcu. Ee, öncelikle manipülasyonun iyi bir özellik olmadığını vurgulamak gerektiğini söylüyorsun sanırım. Öyle mi? Doğru anladım.
Evet Aslı, e, kesinlikle doğru. Manipülasyon uygulayan kişiyle karşılıklı sağlıklı bir ilişki kurmak maalesef mümkün olmuyor. E, ilişki tek yönlü işlediği için tükenmişlik duygusuyla boğuşuyor kişiler ve yavaş yavaş bu zarar gördüğü ilişkiden uzaklaşmaya başlıyor. E, manipülasyon uygulayan kişi de maalesef yalnızlığa mahkum oluyor.
Hı. Ee, peki bu ilişki evlilik veya ebeveyn çocuk ilişkisi gibi uzaklaşması daha zor bir ilişki ise Burcu?
E, evet Aslı, o zaman duygusal anlamda daha yıkıcı sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. E, ilişkide zarar gördüğünü kabul etmek başlı başına üstesinden gelinmesi gereken bir mesele haline geliyor. E, sonrasında da manipülasyonlar, manipülasyon yöntemlerini iyi öğrenip e, kontrolü bırakmak, e, ilişkide zarar görmeden kalmayı sağlamak gerekiyor.
Hı hı. Ee, peki nedir bu manipülasyon yöntemleri Burcu?
Hı. E, manipülasyon çok farklı yöntemlerle çıkabiliyor karşımıza. E, manipülasyon uygulayan kişiye manipülatör diyoruz. E, manipülatör eğer bu işte usta ise e, bir yöntemin işe yaramadığını fark ettiğinde bir başka yönteme geçerek istediğini elde etmek için elinden geleni yapıyor. E, en temel bilinmesi gereken manipülatör sizin en hassas duygularınıza oynuyor. E, istediğini şeffaf bir şekilde istemek yerine e, sizden destek almak veya e, sizin ona istediğini vermeniz için sizi etkilemek şeklinde bir yol izliyor. E, özellikle de bunu en hassas duygularınız üzerinden, yani yumuşak karnınızdan vurarak yapıyor.
Hı.
Evet, çok önemli burası sanırım Burcu. E, bizi manipülasyona açık hale getiren duygular var o zaman. Hangi duygular bunlar?
Hı.
Anlatır mısın?
Aynen öyle Aslı. Ee, özellikle düşük benlik algısı ve özgüven eksikliği olan kişiler daha hızlı etkileniyorlar manipülasyondan. Ee, bunun yanında suçluluk duygusu, minnet, e, kafa karışıklığı, kaygı, kusurluluk duyguları yoğun olan kişiler, bir de e, ayrılık ve terk edilme kaygısı yüksek olan kişiler manip- manipülasyona açık hale geliyorlar. E, çoğu zaman çok mutsuz hissediyorlar ama bunun nedenini de anlayamıyorlar.
Hı hı. E, o zaman şunu anlıyorum Burcu. Manipülasyondan korunmak için öncelikle bu duygular üzerine çalışıp e, bu konudaki hassasiyetlerimizi azaltmamız gerekiyor.
Evet, evet Aslı, aynen öyle. Ee, bu duygular tabii ki hepimizin zaman zaman hissettiği duygular. Ee, amacımız hiçbir şey için suçluluk duymamak veya hiçbir şey için e, kaygı göstermemek değil. Her zaman söylediğimiz gibi olumsuz duygularımız bize lazım. İşlevselliğimizi kaybetmemek için, kendimizi koruyabilmek için e, ve ilişkilerimizi sağlıklı sürdürebilmek için gerekli. E, amacımız başkalarının bize yüklediği olumsuz duyguları satın almamak olmalı. Ne bizimle ilgili ne değil ayırt etmeli ve karşımızdakinin bize satmaya çalıştığı, süsleyip önümüze koyduğu o olumsuz duyguyu satın almamayı başarabilmeliyiz. Ee, şöyle bir örnek vereyim. Ee, arkadaşınızın vazosunu eliniz çarptı, kırdınız. Ee, bunun sonucunda da suçluluk duydunuz. Ee, bu son derece doğal ve olması gereken duygusal bir tepki. Bir de şunu düşünelim. Erkek arkadaşınız aileniz ve arkadaşlarınızla çok zaman geçirdiğinizi söyleyip ya onlarla görüşmezsin ya da bu ilişki biter diyor size. İşte bu satın alınan bir suçluluk duygusu. Ee, erkek arkadaşınız ona daha fazla vakit ayırmanızı e, istediğini söyleyebilir ama bu şekilde tehdit ediyorsa işte sizin hassas duygularınızdan faydalanarak sizi manipüle ediyor demektir.
Hı, anladım, tamamdır. Tehdit bir manipülasyon şekli o zaman Burcu.
Evet Aslı, tehdit manipülasyonun en sık kullanılan şekli. Ee, bir de bunun tersi olacak şekilde çekicilikle manipüle etme şekli var. Ee, yani istediğini yaptırmak için size ilgili davranma, iltifat etme, vaatlerde bulunma ama istediğini elde edince ortadan kaybolma. Ee, bunu özellikle yeni başlayan ilişkilerde, iş arkadaşlıklarında çok görebiliyoruz Aslı. Ee, bu durumda kandırılmışlık duygusuyla mücadele edemezsek tekrar tekrar kandırılıyoruz maalesef.
Birçok manipülasyon şekli var demiştim Burcu. Tehdit ve çekiciliğini kullanma dışında ne gibi yöntemler var?
Ee, en çok rastladığımız manipülasyon şekillerinden biri de sessizlikle terbiye etme.
E, karşısındaki pes edip istediğini verene kadar sessizlikle onu çıldır, çıldırtabiliyor manipülatör. E, burada önemli olduğunu düşündüğüm bir ayrıntı var. E, onu konuda uyarmalıyım. E, çiftler bu şikayetle çok geliyorlar. Özellikle tartışma sırasında taraflardan biri e, tartışmayı sürdürmeye çalışırken diğer taraf sessiz kalıyor e, ve bu tartışmayı sürdürmek isteyen tarafı çileden çıkarıyor. Ee, Daha önce sağlıklı iletişim yayınımızda da bahsetmiştim. Bu sağlıklı bir iletişim yolu değil. Ee, Burada susan taraf daha fazla kaldıramadığı, araya ihtiyacı olduğu için susuyor. Ee, Genelde içe dönük dışa dönük kişilik e, farkından yaşanıyor bu durum. Ee, Bununla ilgili ayrıntıları da e, içe dönük dışa dönük kişilik özelliklerini anlattığımız yayınımızdan alabilir e, merak eden izleyicilerimiz.
Hı hı. E, sessizliğin bir manipülasyon şekli olacağını düşünmemiştim Burcu açıkçası. E, ilginçmiş gerçekten.
Hı hı.
Peki bunun gibi başka manipülasyon şekilleri var mı?
Olmaz mı aslında? <laughs> Evet, mantıksallaştırma mesela ciddi bir manipülasyon şekli olabiliyor. Eğer manipülatörün istediğini yapmazsanız sizin de zarar göreceğinize inandırıyor veya herkes yapıyor zaten gibi laflarla kendinizi enayi gibi hissetmenize sebep olarak istediğini yapmaya zorluyor. Gene bununla bağlantılı olarak sosyal kaygı yaratarak manipüle etme var Aslı. Burada da sosyal olarak reddedilme, mahcup duruma düşme duygularıyla kişiyi istediğini yapmaya zorluyor manipülatör. Ee, mesela arkadaşlarıma söz verdim, senin de orada olman lazım. Ee, ya da e, rezervasyon yaptırdım bile mutlaka gitmeliyiz gibi zorlamalar. Ee, tabii küçük sürprizlerden, ilişkiyi canlı tutmak için yapılan jestlerden bahsetmiyoruz burada. E, manipülasyon kullanılan şeyler genelde sizin istemeyeceğinizi bildiği şeyler oluyor. E, sizden rica etmek, kendisi için bunun önemini anlatıp kararı size bırakmak yerine bu yöntemlerle sizi zorluyor. E, çünkü istediğini gerçekleştirememek onun için büyük bir tehdit.
Hı, anladım. E, peki Burcu, bu anlattıkların çok planlı davranışlar gibi görünüyor. E, gerçekten bu kadar planlayarak mı yapıyorlar? Farkında olmadan manipülasyon yapılıyor olamaz mı?
Çok güzel ve çok önemli bir soru Aslı. E, manipülasyon uygulayan kişi için otomatik bir davranış haline geliyor. Yani başka bir yol bilmediği için sadece bu şekilde iletişim kurabiliyor. E, kötücül bir kişilik yapısı yoksa eğer e, amaç zarar vermek olmuyor çoğunlukla. E, eğer ailesinde manipülasyon varsa ki e, bunu narsistik aile yapılarında çoğunlukla görüyoruz. E, bu zaten normal ilişki kurma şekli haline geliyor kişinin. E, o yüzden evet farkında olmadan da e, yapılabiliyor aslında.
E, peki son olarak nereden geliyor bu manipülasyon ihtiyacı Burcu?
Ee, daha önce de söylediğim gibi amaç istediğini elde edeceğinden emin olmak aslında. Başka türlü bir ihtimal manipülatör için katlanılamaz oluyor. Bunun temelinde de e, kontrol ihtiyacı yatıyor. Gene kontrolle ilgili yayınımızda bunun ayrıntılarını e, izleyebilirler takipçilerimiz.
Hı hı. Ağzına sağlık Burcu. Çok güzel anlattın. Gerçekten çok önemli bir konuymuş narsistik manipülasyon.
Hı hı.
Ee, arkada e, kediler arada şeye girdi. Ben ufak ufak böyle konuyla alakasız bir şekilde e, gülümsedim. <laughs> Onun için herkesten, izleyicilerimizden özür diliyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.